Hollanda Meclisi'nde iki milletvekiline sahip Hayvanlar Partisi'nin hazırladığı tasarı ile ilgili Senato'da dün yapılan oylamada üyelerin 51'i red oyu kullanırken yasağa destek verenlerin sayısı ise 21'de kaldı. Oylamada iktidar ortakları Hristiyan Demokratlar Birliği ile Liberal Parti'nin yanı sıra muhalefetteki İşçi Partisi, Hristiyan Birlik, Reformcu Devlet Partisi ve Demokratlar 66 partileri yasağa karşı oy kullandı.
Nou, dat is echt bijzonder.
Buna karşın Hayvanlar İçin Partisi, Özgürlük Partisi, Sosyalist Parti ve 50 Plus partileri ise yasağın uygulanması için evet oyu verdi. Açık yapılan oylamada Yeşil Sol Partisi üyeleri ise ikiye bölündü.
Helderheid. Is dat dit nummer? R2.
Kamuoyunda helal kesim yasağı diye tanımlanan kanun tasarısı 28 Haziran 2011'de parlamentonun alt kanadı Temsilciler Meclisi'nde büyük oy farkıyla kabul edilerek Senato'ya gönderilmişti.
Of met een stuk en die zegt: ik wil dat onmiddellijk in papier.
Senato'da kanun tasarısı üzerinde görüşmeler devam ederken Tarım Bakanlığı Müsteşarı Henk Bleker, Müslüman ve Yahudi toplumunun yanı sıra kesimhanelerle de görüşerek alternatif bir çözüm üzerinde çalışacağını açıklayınca yasanın oylaması ertelenmişti. Bleker'in hazırladığı ve Müslümanla Yahudi temsilcilerinin onayını alan plan, uyuşturulmadan kesilen hayvanların 40 saniye içinde bilinçlerini kaybetmemeleri halinde veteriner çağrılmasını öngörüyor.